Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda step motor kullanımından bahsedeceğim. Step motor nedir? Öncelikle ondan ufak bir bahsedeyim. Step motor belli bir derece açısıyla dönen motora deniyor. Yani adım adım, adı üstünde zaten adım adım dönüyor ve bu adımın da bir derecesi var. Bunu da fabrikalar işte üretiyor. Kişi de ihtiyacı olanı alıyor. Mesela atıyorum 10 derecelik açıyla dönen diyelim. Step motor her seferinde 10 derece 10 derece dönüyor. 30 derecelik üretilseydi ve ihtiyacım da 30 derece ise onu alarak her seferinde 30 derece dönmesini de sağlayabilirim. Bu şekilde yani yazılımsal olarak şey yapmak yerine, düzenlemek yerine dereceyi, hesaplamalar yapmak yerine step motor zaten bunu kendisi dinamik olarak yapıyor. Yani fiziksel olarak yapıyor. Daha hassas bir şey istersen mesela tabii onların maliyetleri biraz daha yüksek oluyor. Ama ihtiyacıma göre işte atıyorum 1 derecelik dönen step motorlar vesaireler de yapılabilir. Peki neler lazım bunun için? Mikrodenetleyici, kodumuzu gömeceğiz. 4 MHz olmasına dikkat edeceğiz. Ondan sonra ULN 2003A olacak bir ara birim. Ondan sonra step motor olacak. Step motorun da ismi şöyle. Motor step stepper 1 şeklinde step motor olacak. Bunun altında bir tane ekran var. Bu ekran sayesinde artıda mı ekside mi, yani saat yönü mü saat yönünün tersi mi veya kaçıncı derecede olduğunu görebiliyoruz. Bağlaması da şu şekilde. Buradan 1C'den 2, 3, 4'ten hepsinden output çıkacak ve şunlardan da input şeklinde gelecek. 1C buraya, 2C şuraya, 3C buraya, 4C de buraya karşılık gelecek. Bunun dışında ortadaki pinlerine de 12 volt bağlayacağız ve COM da 12 volt değerinden alacak. Peki nasıl dönecek? 1C'den enerji geldiği zaman bunu bir adım döndürecek. 2C'den geldiği zaman bir adım daha saat yönüne, 3C'den geldiği zaman bir adım saat yönüne, 4C'den geldiği zaman tam bir tur atmış olacak aslında. Tam bir tur derken 10, 10, 10, 10 derecelikse eğer bu 40 derece atmış olacak. Ama ne olacak? 4 tane bağlantı noktası olduğu için o zaman 8 kere 4 bağlantı noktasından enerji gelirse 360 derece tur 360 derece yani bir tam tur atmış olacak. Bunu da nereden ayarlıyoruz? Şurada işte atıyorum 12 voltajla çalışsın, 10 derecelik dönüş açısı olsun ve maksimum 360 olsun diyebilirsiniz. 360 olsun demenizin amacı şu. Aşağıda 360 yazdıktan sonra bir sonrakinde sıfırdan tekrardan başlayacak ve devam edecek. Onu artırırsanız eğer sıfırdan başlamaz, 360'tan sonra 370, 380 diye devam eder. Şimdi bunun kodunu yazalım. Çok basit bir kodu var aslında. Tris B diyorum. Eşittir. Bu tamamen sıfır olacak. Çünkü hepsinden buradan değer çıkacak. Buradaki değerler 1B'nin karşılığı 1C olacak. 2B'nin karşılığı 2C olacak. Buradan da değer çıkacak. Burası da alacak o enerjiyi. Ve port B'ye de 0 diyorum. Ondan sonra bir tane bekle 10 1000 demeyelim. Başlangıçta 250 diyelim. Biraz hızlı başlasın. Gösterelim. Ondan sonra ayarlarız bir saniyeyi vesaireyi. Bundan sonra da şimdi bu kadar aslında. Direkt label dedikten sonra nasıl çalıştığına bakacağız. Go to label diyorum. Şimdi mantık şöyle.
Zaten az önce de anlattım. Buradan bir değer gelecek. Buradan gelen değer buradan çıkacak. Buradan çıkan da bunu bir adım hareket ettirecek. Fakat bunun birkaç farklı yöntemi var. Örneğin tek fazlı motorlar olabiliyor. Step motorlar. Çift fazlı olabiliyor. Daha step motorlar demeyeyim de daha doğrusu. Döndürme şeyleri. İşte tek fazlı tam adım döndürme. İşte çift fazlı tam adım döndürme gibi şeyler oluyor. Tek fazlı da bir tane faz bir tane nötr bulunuyor step motorda. Birazcık daha torku düşük oluyor. Ama maliyeti daha ucuz oluyor mesela. Çift fazla da daha doğru bir döndürme oluyor. Daha yumuşak mesela. 10 derece dönüyor ama mesela daha yumuşak dönüyor. Daha güçlü tork üreterek dönüyor. Mesela bir şeyi çekecekseniz yine ikisi de 10 derece dönecek. Ama bir tanesi çift fazla, bir tanesi tek fazla. Çift fazlayı tercih ederseniz eğer daha güçlü tork alabilirsiniz. Bir şeyi daha güçlü bir şekilde çekebilirsiniz. 10 derece bile olsa. Bu gibi şeyler var mesela. Özellikler var. Şimdi biz önce tek fazladan başlayalım. Sonra çift fazladan devam ederiz. Tek fazlada peki nasıl yapacağız? Port B diyoruz. Port B eşittir. Yüzde şeklinde göstermek daha doğru olur diye düşünüyorum. 4 taneyi sıfırlıyorum direkt şu 4'ten 7'ye kadar olan kısmı. Bizi bundan sonraki 4'lü ilgilendirecek. O da şöyle 0 0 0 1 diyorum. Ve pause bekle diyorum. Burada ne yapmış oldum ben aslında? İşte B0'dan, port B0'dan bir değeri gönderdim. O da 1B'den 1C'den çıktı ve bunu bir adım döndürmüş oldu. Daha sonra dediğim gibi 4 adım döndürebiliyorum en fazla. Şöyle yaptım. Bu sefer bu 0, bu 1. Bu sefer bu 1, bu 0. Bu sefer bu 0, bu 1. Şöyle dörtlü olarak ayırırsak, tabii bunu okuyamaz dörtlü olarak ayırdığımızda ama görmemiz için ayırıyorum şu an sadece. Dörtlü olarak ayırırsak işte 1C, 2C, 3C, 4C şeklinde bu bunu bir kere döndürecek. Toplamda 10'ar derece olduğu için 40 derece döndürmüş olacak. Çalıştıralım önce bir deneyelim. Çalıştırdım, başlattım. 10'ar derece döndürmeye başladı. Fakat şurada şöyle bir sıkıntı var. Şunu birazcık arttırırsam daha net bir şekilde görebiliriz. Tek fazla da çalıştırdığımız zaman Proteus'ta önce bir eksi 5'e düşürüyor. Sonra onar onar arttırıyor. Bunun nedenini tam olarak bilmiyorum. Bu hata olabilir, başka bir şey olabilir. Ama çift fazla da böyle bir sıkıntı yapmıyor. Tek fazla sadece bunu yapıyor. Bu şekilde sadece söyleyeceğim. Yine onar derece dönüyor. Onda bir sıkıntı yok. Sadece sıfırdan başlamıyor. Önce eksi 5'e düşüyor. Buna şöyle tek fazla tam adım saat diyebiliriz. Saat yönünde. Bir de bunun tersini yapmak istersem nasıl olacak? Saat yönünün tersi. O da şöyle olacak. Bu sefer burası 1, burası 0. Burası 1, burası 0. Burası 1, burası 0 olacak. Yani bunun tam tersi. Tabii aynı anda çalışamazlar. Bunu yorum satırı yapıp aşağıdakini çalıştırıyorum. Bu sefer de tam tersi şekilde. Tabii yine önce eksi 5 ile eksi 5'e düşürdüğü için sonu 5 5 gidiyor. Ama yine onar derece onar derece düşürüyor. Saat ters diyelim. Uzatmadan. Saat ters dedik. Şimdi bunu yorum satırı yaptım. Şimdi gelelim çift fazlıya. Çift fazlıda ise mantık şu şekilde. Aynı anda iki tane değeri gönderiyorsun. Yan yana olan iki tane değeri gönderiyorsun. Örneğin 1B ile 1C'yi gönderiyorsun. Sonra 2C ile 3C'yi, sonra 3C ile 4C'yi, sonra 4C ile 1C'yi tekrardan bu şekilde gönderiyoruz. Bunun için de port B eşittir yüzde dedikten sonra 0 0 0 0 0 0 1 1 şeklinde ilk değerimi gönderiyorum. Daha sonra port B eşittir yine 0 0 0 0 0 1 1 0 şeklinde gönderiyorum.
Pause, bekle. Ve diğer ikisini de zaten tahmin ediyorsunuzdur. Bu da 1 1 0 0 olacak. Burada ise fark şu. Dediğim gibi şu tarafları doldurmuyoruz. Yani buraya kadar kaydırmıyoruz çünkü sadece 4 pinle bağlı. 4 pinle bağlı olduğu için her birinde biri bir shift yapıyorduk. Şöyle bir shift yapıyorduk. Şuraya kayıyordu. Bir shift yapıyorduk. Buraya kayıyordu. Şimdi sondaki shift biri bir shift yapıyoruz. O da baştaki sıfırın yerine geliyor. Böyle oluyor. Şu şekilde yaptığımız zaman çift fazlı bir şekilde döndürmüş oluyoruz. Buraya da çift fazlı tek adım diyebiliriz. Çift fazlı tek adım diyorum. Tam adım diyebiliriz. Tam adım saat diyelim. Çalıştırdıktan sonra bunu tabi compile etmedik. Tamam. Çalıştırdıktan sonra artık sıfırdan başlıyor gördüğünüz gibi. 0, 10, 20, 30, 40 şeklinde devam ediyor. Bu gayet güzel bir şekilde çalıştı çift fazlı. Bunun bir de saat yönünün tersini yapmamıza gerek yok. Aynısı zaten. Yine buradan başlayacak bu sefer yukarı doğru çıkacak. Burada başka bir şey göstermek istiyorum. Biz bunu for döngüsüyle de yapabilir miydik? Burada bu sefer göstereceğim şey bu. For döngüsüyle yapabilirdik ama o zaman şöyle bir şeye ihtiyacımız olurdu. Önce bir for döngüsünü yazalım. For dedim. Tabii değişkenlere ihtiyacımız var o zaman. Hangi değişkenlere ihtiyacımız var? Mesela i var byte'a ihtiyacımız var. J var byte'a ihtiyacımız var. Bunları neden ihtiyacımız olduğunu anlatacağım. K var byte'ine ihtiyacımız var. Bunu daha önce bahsetmiş miydim hatırlamıyorum ama üstünde duracağım yine. Sıkıntı yok. M var byte'a ihtiyacım var. O da bir dizi olacak. Şimdi bu arada bu editörde, mikrokodda daha doğrusu mikrodenetleyiciyi kodlarken dizi tanımlayabiliyoruz. Dizi tanımında şöyle normal bildiğimiz yine var byte diyoruz ama sonuna parantez içinde o dizinin kaç elemanı varsa onu yazarak diziyi tanımlayabiliyoruz. Bu güzel etkin bir yol olacak birazdan bizim için. Ne yapıyoruz burada? For dedim. Öncelikle k eşittir 0 ise diyorum. Şu 0 ise diyorum pardon. K eşittir 0 diyorum. Şu 8 diyorum. Step 1 diyorum. Step 1 demeseniz de o zaten pozitifse eğer şeyi anlayabilir. Step 1'ı anlayabilir. Neden böyle bir şey yaptım? Onu şu altındakini yazınca söyleyeyim. Bu sefer de i eşittir 0 diyorum. 2, 3 diyorum. Step 1 diyorum. Şimdi mantık şu. 0'dan 3'e 4 tane dönüş var. 0'dan 8'e 9 tane dönüş var. Şimdi 4 çarpı 9 36 ediyor. 4 çarpı 9 36. Her biri de 10'ar derece dönüyor. O zaman 360 derece dönmüş oluyorum. Mantık bu aslında. O yüzden iç içe for yazdık. Peki neden direkt 36 yazmadık? Onu söyleyeceğim. Çünkü direkt 36 yazarsam ben i'yi ne yapacağım? Şeyden çekeceğim. İ'nin aslında işte 0, 1, 2, 3 olması bu yüzden. Yani burada i'yi 3'e kadar götürmemin nedeni bu. 4 olursa i bu sefer ben hata alırım. Çünkü 4 diye bir şey yok, 5 diye bir şey yok, 35 diye bir şey yok. O yüzden i hep 4, 4'e 3'e kadar çıkacak. 0, 1, 2, 3, 0, 1, 2, 3, 0, 1, 2, 3. Kaç defa çıkacak? 9 defa çıkacak. O yüzden iç içe 2 tane for yazdık. Ondan sonra port B'de Tıpkı diğer dillerde olduğu gibi J köşeli parantez içerisinde i diyorum ve pause bekle diyorum. Yani J'nin, J bir dizi olduğu için, pardon, J demişim, K dedim, dur. Şurayı hemen düzeltelim. J madem öyle yaptık, J'ye dizi diyelim. K'ya dizi değil diyelim. Tamam. J'nin i'ninci değeri. Yani J'nin önce sıfırıncı değeri. Sıfırıncı değeri işte 1C'ye tekabül ediyor. Sonra J'nin birinci değeri, ikinci değeri, üçüncü değeri oldu mu buradaki for'dan çıkacak, üstteki for'a gidecek. K 1 olacak. Bir daha J'nin sıfırıncı değeri, birinci değeri diye gidecek. Bildiğimiz çok basit aslında. Diğer dillerde çokça kullandığımız bir klasik for döngüsü. Ondan sonra end for diyorum, pardon. Next i ile işte i'yi devam ettirecek. Bir de aşağıda next k ile de k'yı devam ettirecek. Bu şekilde. Şimdi bunu bir compile edelim. Tabii bunun altında bir de end yazmamız lazım. Ona birazdan geleceğim. Bunun da 1000 yapmayalım da 250 yapalım tekrardan. Compile ettim. Çalıştırdım. Şu anda 0. Enerji gelmiyor. Şeyde enerji gelmedi. Gelmedi çünkü neden gelmedi? Şeyleri tanımlamadım ki. Şu an i'nin 0, yani j'nin sıfırıncı elemanı ne demek, j'nin birinci elemanı ne demek, onları tanımlamadık. Onları hemen tanımlayalım. Şimdi j'nin sıfırıncı elemanına biz çift fazlı tam adım yapacağımız için şuradaki değeri yapacağız. Tek fazlı da yapabilirsiniz. Çift fazlı yapacağım ben şu an. Çift fazlı yapacağım için buradaki değeri direkt yazabilirim ya da desimal karşılığını yazabilirim. Bu sefer de desimal karşılığını yapalım. Binary'yi zaten yazdık. Desimal karşılığı bunun 3. Şurayı hesaplarsanız 3 geliyor. Tamam. Ondan sonra j'nin bu sefer birinci değerinin desimal karşılığı ne? Bunları bitişik yazarsam daha güzel duracak gibi. Bu sefer bunun karşılığı ne? 6. J'nin ikinci elemanının, daha doğrusu 3 oluyor. İkinci indis 12. J'nin de dördüncü elemanının, yani son elemanının üçüncü indisindeki oluyor o da 9 olacak. Bu şekilde M'de birazdan tam tersi için yaparız onu da. Tam tersi için kullanırız. Bu şekilde. Yani şurada şöyle tanımlamadım da bu şekilde dizi içerisinde tanımladım ve bu diziyi şimdi çalıştıracağım. Compile ettikten sonra çalıştırıyorum. 10, 20, 30, 40 çok güzel bir şekilde çalışıyor. 360'tan sonra da sıfırlanırsa hiçbir sıkıntı yok demektir. Ve sıfırlandı. Çok güzel. Tamam, buraya kadar hiçbir sıkıntı yok. Bu da yine çift fazlı tam adım saatti ama nedir? For döngüsüyle yapmış olduk bunu. Bunu for döngüsüyle yapmış olduk. Şimdi bir de bunu tersini yapalım. Tersi için de yine K'yı kullanıyoruz. 8 kere dönecek. Bunda bir sıkıntı yok. Yine 360 olması için i'yi kullanıyorum. Bunda da bir sıkıntı yok. Bu sefer J'yi değil de M'yi kullanacağım. M'de de bunun tam tersini tanımlayalım. Ha, isterseniz i'yi tam tersinden başlatabilirsiniz falan filan. Bu gibi şeyler de yapabilirsiniz. Sıkıntı yok. Onlar tamamen size kalmış. M'nin ilk elemanına 9, ikinci elemanına 12, üçüncü elemanına 6, dördüncü elemanına 3 değerini veriyorum. Ve M'nin i'ninci elemanı 0 iken 9'u, işte 9 nedir mesela ona bakmak gerekirse 9 işte buranın 1 0 0 1 olması, yani 1 0 0 1 olması, o da 1 0 0 1, yani şu şekilde şöyle 1C ile 4C'nin aynı anda çalışması, o da şöyle bunu döndürmesi demek. Bunu yorum satırı yapıp şunu çalıştırdığımız zaman da aşağıdakini bir sintaks hatası aldık. O da şurada. Evet, yazmamışım ki değerlerini. 2'ninki 6. Orada anlatırken yazmamışım. 3'ünkü 3. Tamam. Bu şekilde ne oluyor? Bakın 1C ile 4C yanıyor. Bu tarafa doğru döndürüyor. Böyle dönüyor. Eksi 360 olursa da bu da tamamdır. Tamam. Bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.